Migren mesela hocam.
Migren.
Migrende hangi e, magnezyumu almalıyız?
Şimdi migren aslında enteresan bir noktaya getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi migren ile magnezyum arasındaki bağlantı, magnezyum eksikliğinin migren ataklarını sıklaştırması nedeniyle önemli. Ama aynı zamanda magnezyumunu doğru seçip takviye olarak kullanabilirseniz, hele hele magnezyum takviyesini, başı ağrıyanlar bizi dikkatle dinlesinler.
Lütfen.
Magnezyum takviyesini e, günde iki defa, üç defa bir veya yarım çay kaşığı toz zencefili suda eriterek içmek gibi bir doğal destekle devam ettirenler hem migren krizlerinin azaldığını, hem migren krizlerinin eski ağırlıkta seyretmediğini, hem de daha kısa sürdüğünü görüp şaşırabilirler. Tekrar söyleyelim. Magnezyum desteği, hangi magnezyum diyorsanız buraya da sitratı, malatı ve glisinatı koyun derim. Sitrat, malat ve glisinat. Bu magnezyum desteğiyle beraber tekrar hatırlatalım, bir daha üstünden geçelim. bir veya bir bölü iki çay kaşığı kadar toz zencefili günde üç defa bir bardak suda eritip içecekler. Çok basit bir migren profilaksisi, migren önleyicisidir. Bunu günde sabah akşam yirmi miligram propranolol dediğimiz basit bir beta blokerle birleştirirseniz migreni tamamen evinizden, bedeninizden uzaklaştırmanız bile mümkün.